Ben Türkiye gelmeden önce Türkçe bilmiyordum. O yüzden kelimeyi ağırlığı bilmiyordum. Ve ne zaman insanlar kullanıyor ona göre ben de kullanıyordum. O yüzden yaptığım hatalar birkaç tane var. Hayat kadın kelimeyi bilmiyordum. Ama kimse kullanmıyordu gerçekten. Herkes ora diye konuşuyordu. O yüzden de ben de dedim ki, aa hocam sokakta çok diye konuşuyordu. Hayat kadın çok olduğu için o sokak benim yurdum tehlikeli. O yüzden yurt değişmek için o konuyu açtım da böyle kelime ağırlığı bilmiyordu. Onun bence mesela ne var? Terbiyesiz ve şey ile başlar. Aa o çok şey, o çok terbiyesiz. Aynı gibi geliyordu bana. Kendim böyle ses ton olarak daha hoşuma gidiyordu. O yüzden her zaman şey kullanıyordum. Ama sizin daha bir tık ağırlık olduğunu öğrendikten sonra artık terbiyesiz kullanmayı tercih ediyorum. Sizde yabancı dil öğrenirken yaptığın hataların var mı acaba?